Beşiktaş'ın transfer listesinde adı geçen Japon futbolcu Keito Nakamura, 25 yaşında ve hücum hattında çok yönlü bir oyuncu. Kariyerine Japonya'da Gamba Osaka'da başladı. Daha sonra Avusturya'da Lask Linz formasıyla çıkış yaptı ve 2023'te Fransa'nın Reims ekibine transfer oldu. Nakamura asıl pozisyonu sol kanat olsa da sağ kanatta ve forvet arkasında da oynayabiliyor. En önemli özellikleri hızı, çabuk yön değiştirmeleri ve dikine oyunu. Sık sık savunma arkasına koşular yapıyor ve ceza sahasında bitirici vuruşlar deniyor. Geçtiğimiz sezon 40 maçta 12 gol 3 asist katkısı yaptı. Hücumda üretken, gol sezgisi yüksek bir kanat oyuncusu. Eksik yönü ise bazen fiziksel mücadelelerde zorlanması ve istikrarsız performans gösterebilmesi. Milli takımda da forma giyen Nakamura, son yıllarda Japonya'nın en dikkat çeken hücum oyuncularından biri olarak gösteriliyor. Beşiktaş'ın bu ilgisinin nasıl sonuçlanacağı henüz net değil, ancak oyuncunun profili itibarıyla transfer gerçekleşirse takıma farklı bir boyut kazandırabilir. Sizce Keito Nakamura Beşiktaş'ın oyununa ne katar?